Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere gelgit ebrusu yapımını anlatacağım. Öncelikle hazırlamış olduğumuz boyaları tekneye serpmeden önce fırçayla <clears throat> iyice boyamızı karıştırıyoruz. Teknenin alt köşesinden sağ ya da sol fark etmez başlayıp boyalarımızı teknenin içerisine serpiyoruz. Serpme işlemimiz boyalar her yere eşit şekilde gitmesine dikkat etmemiz gerekiyor. Dengeli bir şekilde dağılması için. Şimdi diğer rengimizi de karıştırıp fırçamızı hafifçe sıkıyoruz. Ve gene dengeli bir şekilde boyalarımızı tekneye serpiyoruz. Şimdi diğer bir rengimizi de karıştırdıktan sonra fırçayı hafif sıktıktan sonra yavaş yavaş son rengimizi de atıyoruz. Battal ebrumuz bitmiştir. Şimdi bu altı boy olan biz çeşitlerimizden orta boyundan bir tane alıyoruz. Kalın da olabilir bu. Bu bizi teknenin içerisinde dibe değdirmeden yukarı aşağı çizgiler çekiyoruz. Birbirine paralel şekilde. Şimdi ise sağdan sola doğru çizgiler çekiyoruz. Yukarıdan aşağı, sağdan sola, ayrıca de çaprazda gelgitimizi yapabiliriz. Şimdi en önemli Olay ise yaptığımız ebruyu kağıda aktarmamız. Gene elimizi tekneye sabitliyoruz. Kağıdımızı diyagonal şekilde tuttuktan sonra karşı ucu tekneye indirdikten sonra diğer karşı ucu da indirip iki yandan yavaşça teknemize kağıdımızı yatırıyoruz. Şimdi hava boşluğu kaldı mı? Onu kontrol ediyorum ve boyanın kağıda emmesini bekliyorum. Bir ucundan kaldırıp karşı tarafta tuttuktan sonra teknemize sıyırarak kağıdımızı çekiyoruz. Ve gelgit ebrumuz bu şekilde yapılmış, bitmiş oluyor. Diğer videomuzda görüşmek dileğiyle.